Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle en korkunç S C P'lerden birine bakacağız. Daha doğrusu bir savaşa tanık olacağız diyelim efendim. Öncelikle video başlamadan bu video sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum efendim. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoyu geçelim. S C P üç bin yedi yüz bilmem ne iki yaratığın deniz savaşlarından birisi canlar.
To death in the middle of the sea, destroyers, cruisers, and battleships fire special weapons and harpoons at one of the creatures, hoping to help turn the tide in favor of war.
Zaten açık, aşağıda da altyazıyı ekledim. Nasıl altyazı var videonun. Onun için çok da konuşmama gerek kalmayacak diye düşünüyorum.
But they appear to have almost no effect on the gigantic monster.
Şimdi bakalım ne oluyor? Kim savaşıyor? Kimler savaşıyor?
Hi, I'm Doctor Bob, and this is S C P thirty-seven hundred, also known as the Tides of War.
Ben onu öğrenmek istiyorum. Doktor Bob, bu da S C P üç bin yedi yüz. Bakalım neymiş bu bahsettiği S C P üç bin yedi yüz. Savaşın gelgitleri.
S C P thirty-seven hundred is what the S C P Foundation has labeled an eight hundred kilometer circular area in the North Sea, located southeast of Iceland and north of the United Kingdom.
sekiz yüz kilometrelik dairesel bir alanda olarak adlandırıldığı şey. Direkt ada mı bu S C P? İzlanda'nın güneydoğusu ve Birleşik Krallık kuzeyinde yer alan bir daire.
The circle contains the Faroe, Orkney, and Shetland Islands.
Yani bu bölgede bulunuyor bu şu an.
The seafloor is abnormally deep and roughly five kilometers below the ocean surface, roughly twenty times deeper than the rest of the North Sea.
Deniz tabanı anormal derecede derin. Tamam. beş kilometre altında. Dünyanın merkezi ne kadar uzaktaydı normalde? E çok da bir şey yok zaten ya.
S C P thirty-seven hundred experiences all kinds of strange, anomalous activity, including extreme weather and geological events.
Tamam, o kadar da değil. beş kilometre büyük gözüküyor da. Merkezde ne kadar beş kilometre değildir ya. Dünyanın merkezi daha fazla. Benim genel kültür biraz zayıf. Çaktırmayın.
These are caused by the interaction between two separate entities that have been designated as S C P thirty-seven hundred one and S C P thirty-seven hundred two.
Bunlar kanıtlar. Tamam, fırtına oluşuyor. Ne bu? üç bin yedi yüz bir ve iki var.
S C P thirty-seven hundred one is an arthropod resembling the common lobster, except this crustacean is six kilometers long.
Yani bu tek bir S C P değil. Tamam, bir tanesi ıstakoza bekleyen, yani benzeyen bir eklem bacaklı.
It has a variety of blue, yellow, pink, and red markings carved into its carapace that resembles a woman's face.
altı kilometre uzunluğunda. Mavi, sarı, pembe, kırmızı. Oğlum bu insan şeyi var. Çizmişler biri oraya.
It has six arm-like limbs, four of which have claws, two having club-like appendages at the end, and eight legs.
Dördü pençe yukarıda, iki tanesi de kıskaçları zaten.
It also has four orange eyes at the end of stalks.
Sekiz bacak, tamam. Dört tane de göz. Ben şu üzerine çizilen şeyde biraz kafam takıldı.
thirty-seven hundred one's carapace shows significant damage, with many scars, cracks, and even some holes that reveal its soft inner tissue.
Yara izi ve çatlak. Normal, tamam. Yumuşak iç dokusu var.
It has several anomalous capabilities that it uses in its battle against S C P thirty-seven hundred two.
Ya bildiğiniz bir ıstakoz aslında bu. Oğlum o ne?
Its two club-like appendages are capable of but they also produce a cavitation bubble that generates a force equal to several tons of dynamite, similar to what the mantis shrimp is able to do, but on a much larger scale.
Oğlum o ne garip şey. Sopa şekli iki uzantısı çarpma yeteneğine sahip. Ancak. Ne yaptı o? Oğlum adam şey yaptı.
Two of its eyes are able to project concentrated blasts of gamma radiation, and it's able to stop storms or other weather Despite being six kilometers long, seven hundred one can reach speeds faster than one hundred kilometers per hour, and has even shown the ability to demanifest and disappear if it doesn't locate S C P thirty-seven hundred two within roughly fifteen minutes after appearing.
Dinamite eşit benzeyen bir şey. Gözünün ikisi yoğun gama radyasyon patlaması yansıtıyor. Tamam. Fırtına ve diğer hava olayları durdurabiliyor. Hava kontrolü de yapıyor yani. yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Saatte. Şimdi bir tamam. Bu diğeri hangisi? Onu anlamaya çalışıyorum ben bir yandan.
S C P thirty-seven hundred one appears to be friendly in nature and shows some small signs of intelligence.
Dost canlısı gibi görünebiliyor. Küçük zeka belirtileri gösteriyor. Yani aslında bir salak değil bu yani, hani
When accompanied by Foundation ships, it will either ignore them or provide a small amount of aid by helping to move disabled craft away from danger.
vakıf gemileri eşlik ettiğinde onları görmezden gelebiliyor. A bu iyi S C P o zaman.
It travels the full eight hundred kilometer area.
Of S C P thirty-seven hundred pattern from the center out toward the edge.
Spiral bir düzende döne döne gidiyor ama niye?
The center is the exact center point between the three island chains located within the circle,
Niye öyle garip bir şey yapıyor?
shipwrecks. Since being first discovered by the Foundation in nineteen twenty-two, thirty-seven hundred one has slowed down considerably in its movement and has lost a significant amount of mass.
Hareketler yavaşlamış. Kilo da kaybetmiş.
It was first measured at a length of sixteen kilometers, a full ten kilometers longer than its current state.
on kilometre daha uzun on altı kilometre uzunluk ölçülmüştü.
It also appears weaker and seems to be having a much harder time subduing S C P thirty-seven hundred two.
İlk hali. Boyu mu kısalmış yani? üç bin yedi yüz ikiyi bastırmakta daha çok zorlanıyor. Yani bir bakıma
S C P thirty-seven hundred two, on the other hand, looks like it belongs to the family of ray-finned fish and has an appearance that closely resembles a pelican eel, except that it has thirteen appendages encircling the middle section of its body.
aha geldi üç bin yedi yüz iki. Bu kötü olan değil mi? Yılan balığına benziyor. Abi bu ne ya?
These appendages look like the tentacles of an octopus, complete with suckers, and can tuck them into its body when not in use.
Tentakıllı mentakıllı vantuzlu canlar, ben bir izninizle bir şey içeceğim. Tamamdır.
thirty-seven hundred two is currently thirty-two kilometers long.
Devam edelim. otuz iki kilometre uzunluğunda.
Opposite to S C P thirty-seven hundred one, it is growing larger, having only been three hundred meters long when first identified in nineteen thirty-five.
üç yüz metre uzunluğuna sahip olunan giderek daha da büyüyor ve bak bu uzuyor.
Longer in length is the creature's whip-like tail that ends in a sharpened point.
üç bin yedi yüz iki kısalıyor tam tersine.
It's currently roughly one kilometer wide at its largest point, and each of its thirteen tentacles is around sixty meters long.
bir kilometre genişliğinde maşallah. on üç tane dokunacı var. Her biri altmış metreden oluşan.
Its most distinctive feature is its massive mouth, which can open up almost three kilometers wide.
üç kilometreye kadar açılabilen bir ağzı. Oğlum o ne lan?
thirty-seven hundred two is black in color, with white, purple, and red bioluminescent lines that resemble a man's face on either side of its
He, diye böyle. Adamın yüzünü andıran mor bak. Bunları birisi yapmış ya.
S C P thirty-seven hundred two can create sudden changes in weather, generating huge storms and category five hurricanes, as well as massive whirlpools that take in any vessel within one hundred fifty meters before grabbing them with its tentacles and tearing them apart.
Bak bu da hava koşulları yaratabiliyor. İkisi birbirinin o kadar tersi ki birinin yaptığını diğeri yapmıyor. Biri iyi, biri kötü. Biri işte kasırga yapıyor, biri kasırgayı durduruyor. Birinde kollar bacaklar var, birinde yok.
It's also able to produce high-energy sound waves and streams of blue fire from its mouth that it uses to destroy close-range targets.
Ve bu genelde düşman davranışı yapıyor anladığım kadarıyla. Mavi ateş üretebiliyor. Abi sen nesin ya?
S C P thirty-seven hundred two appears at random locations within the eight hundred kilometer area, except during the spring and autumn equinoxes, when it appears at the exact center of S C P thirty-seven hundred.
Tam ilkbahar ve sonbahar ekinoksları dışında. Oğlum bu çok bilimsel ya. Geç bunu ya. O kadar da değil ya.
It stays submerged unless it encounters thirty-seven hundred one or another object, and will remanifest roughly fifteen days after first appearing.
üç bin yedi yüz başka bir şeyle karşılaşmadığı sürece su altında kalıyor. Su üstüne çıkma gereği duymuyor.
It's extremely hostile to any creature or object that approaches it, and has even been witnessed destroying entire pods of whales.
Oğlum bu ne ya? Haydi balinaları da öldürmüş.
Conventional weapons have no effect on it, and even special anomalous weapons used by the Foundation have only had a moderate effect.
Bak harbiden bu agresif ve düşman tipli. Diğeri yardımcı tipli bir S C P.
Only thirty-seven hundred one has so far been able to subdue it.
Aha.
When S C P thirty-seven hundred one and thirty-seven hundred two do meet each other, they will engage in a prolonged fight, with each attempting to temporarily use or subdue the other.
Birbirine karşılaştıklarında ne oluyor? Bir diğerini öldürmeye ve bastırmaya çalışıyor.
Historically, the winner of each contest would swap depending on what time of the year it was, with thirty-seven hundred one Consistently winning during the northern hemisphere spring and summer, and thirty-seven hundred two winning during the fall and winter.
Uzun süre savaşlar var. Yarım bak. Kuzey ilkbahar ve yaz ayında kazanıyor. Bu da sonbahar ve kış aylarında kazanıyor.
However, since the Foundation has begun implementing containment procedures, S C P thirty-seven hundred one has won the last sixty-four cycles in a row.
Niye? Oysa ki onun özelliği de hava durumlarını değiş-, e, bastırmak. Arka arkaya son altmış dört döngüyü kazandı.
A number of changes happen when one of the creatures wins. When thirty-seven hundred one is successful, major storms in the area immediately cease, crop yields double, and local oceanic life increases their reproductive rates by a factor of three.
Bak üç bin yedi yüz kazandı, hava duruyor. Verim oğlum nasıl bir S C P bu?
This can lead to dead zones forming in the overpopulation of certain species of zooplankton.
Zooplanktonun aşırı popülasyon kaynaklı ölü bölgelerin, e, oluşmasına yol açıyor.
Erosion rates on the islands also increase by a factor of which has led to the Foundation needing to bring in large amounts of dirt in an attempt to combat it.
Erozyon oranları da artıyor. Kimyasını falan mı ya da dünyanın dengesini mi değiştiriyor?
When S C P thirty-seven hundred two wins and subdues or kills thirty-seven hundred one, the weather becomes very dangerous, with powerful and rapid temperature changes that range from below zero to over twenty-eight degrees Celsius, causing massive damage to buildings and huge losses of life.
üç bin yedi yüz iki kazandığında hava daha bozuyor, evet. Hava daha da bozuyor. Büyük hasarlar oluşuyor. Dalgalar, fırtınalar. Yani bildiğiniz o bölgeyi şey yapıyor yani.
Travel by sea becomes extremely difficult due to huge waves and storm surges, making it difficult for supplies to reach the islands.
Hakimiyete, hakimiyet savaşı gibi bir şey yapıyor bunlar kendi aralarında.
Ocean food sources are driven from the area, and crop yields are reduced.
Mahsul verimi düşüyor. Bölgedeki şey, kaynaklar şey oluyor.
Following its victory, thirty-seven hundred two does not demanifest.
Gene aynı şekilde yerin altı, yani su altında devam ediyor.
Continues to patrol the area and attack vessels, and will even approach
Gemilere saldırıyor, adalara yaklaşıyor. Yani daha da fazla agresifleşiyor.
Foundation Naval Task Force Delta seven, nicknamed Northern Storm, is tasked with locating and assisting S C P thirty-seven hundred one in its struggle against thirty-seven hundred two.
Abi o tüfekler onu yemez yalnız. Yani onu öyle yollamışsınız ama. Bak amaç üç bin yedi yüz birin yerini tespit etmek ve onu tamamen hani şey batırmak.
Purchased from the United States military, it consists of thirteen destroyers, five cruisers, and fifteen small support craft.
Asıl yardımcı insanlara üç bin yedi yüz iki idi galiba.
When Delta seven locates S C P thirty-seven hundred one, it will often acknowledge its presence by raising two of its claws into the air and clicking them while making a low
Ha bir pardon. Bir mi iki? Abi kafam karışıyor. Çok fazla iki tane bir var. Abi şu gözüme ne oldu? Bir şey oldu benim gözüme, bir dakika.
Delta seven then accompanies S C P thirty-seven hundred one as it patrols its eight hundred kilometer area for thirty-seven hundred two.
<laughs> Baksana abi. Yani ıstakoz S C P'siyle tamamen yardımcılar.
Meet, Delta seven engages in a winter maelstrom, where the destroyers shoot harpoon-based anchors into thirty-seven hundred two's head before moving in a circular pattern while they and
Ya o suratlar ne? Onun zamanında da acaba denek olarak mı kullandılar? İkisi aynı yerde denekli belli ki de. Abi bu işe yarar mı ki ya?
to ensure it can't orient itself. The cruisers, meanwhile, attempt to draw its attention by firing and moving in a serpentine pattern at a distance of three hundred meters.
Yani o bir kafayı kaldırsa hepsi gider ki oradan.
The two creatures will battle, blasting each other with heavy radiation and powerful sound waves.
He, bir bakıma oyalamaya çalışıyor onu. Diğer ıstakozun onu yenmesi için.
They bite and club each other, cracking armor and ripping off tentacles and other appendages, until one finally stops moving and dissolves into the sea.
Çünkü ıstakoz mahsul verimini arttırıyor. Yani bir bakım insana daha faydalı. Lan! Kopardı oğlum. Kolu molu kopardı.
Should S C P thirty-seven hundred two be successful in defeating thirty-seven hundred one. Then Project Tumult is activated, and the following procedures must take place.
Oldu da üç bin yedi yüz iki biri yenerse
First, there is an immediate evacuation of all naval and craft from the eight hundred kilometer zone.
tahliye ediliyor. Uzaklaştırılıyor. Siviller de uzaklaştırılıyor.
All trade and ferry routes are stopped or rerouted for at least six months, and land-based aquatic defenses
altı ay süreyle durduruluyor yani. Çünkü belli ki olanlar daha beter olacak yani.
Aerial craft will continue to monitor and engage with thirty-seven hundred two, while others continue to look for a reappearance of S C P thirty-seven hundred one.
Hava aracı sistemine geçiliyor. Aha gördü.
Since it appears that S C P thirty-seven hundred one continues to physically degrade, and with the exact opposite being true for thirty-seven hundred two, it's been proposed to let thirty-seven hundred two win and subdue thirty-seven hundred one twice every five years, despite protests from locals in the area.
Yani kendini yeniliyor belli. Yani o kolunu kopardığı zaman tekrar yenisi çıkıyor. Aa! Bazen yenilmesine izin veriliyor.
Though this plan has yet to be approved, it may be the only chance to stop thirty-seven hundred two from becoming so strong that thirty-seven hundred one is never able to defeat it again.
Bir plan var. Ne planı bu? Güçlenmesi engellemek. Mantıklı bu arada. Canlar S C P üç bin yedi yüze baktık. üç bin yedi yüzlere baktık. Benim çok hoşuma gitti. Kanalın linkini açıklamaya koyacağım. Oradan siz de e, bunun daha farklı farklı videoları var. Onu görebilirsiniz. Yani bunun gibi tepki video gelsin diyorsanız video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. üç yüz bin olmamız az kaldı zaten. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.